Enteresan ya halleri var.
Altındere'nin güzellikleri.
Bu yoldan yürüyelim diyor. Ha, yürüyüş yapalım. Bu alıştırma yürüyüşü.
Hocam.
Domuz sürüsü önden çekebilirsin.
Gidiyorlar vallahi.
Bak.
Oo, kaçırmayalım.
Kameran açık değil mi?
Açık açık. Her şeyi çekiyor. Gidiyorlar hala ağaçların arasına. Boo. Reyhan çeşme akmıyor. Çeşmeden su dolduracağım diyordu. Çeşmede su yok.
Kesilmiş mi?
Kesilmiş.
Muslukludur belki, açılıyordur.
Musluklu değildi ama bir bakalım. Sürekli akıyordu ya.
Su kalmamış demek ki.
Evet ya, erken kesilmiş.
İnternette bakıyorum.
Adam buradan bahçesine su alıyordu. Bak su gören ağaçlar nasıl hemen fark ediyor. Koltuk atmış ya.
Domuz sürüsü önden çekebilirsin.
Gidiyorlar vallahi.
Bak.
Oo, kaçırmayalım.
Kameran açık değil mi?
Açık açık. Her şeyi çekiyor. Gidiyorlar hala ağaçların arasına. Boo. Gelip de arkadaş sen doğayı niye kirletiyorsun? Maalesef susuz kaldın Reyhan.
Akıyor mu?
Akmıyor.
Buradan mı dolduracaktık?
Evet. Sen doldurmadın mı hiç?
Yo, ben yarısını doldurdum.
Bende de az var.
Ama bu uzun süredir kuru Reyhan. Yeni değil.
Eyvah, susuz kaldım.
Ben de şişenin birini unutmuşum. Hadi bakalım.
Bulurum ben suyu. 10 yerde.
Su bulunur, su bulunur da.
İleride evler var.
Yani.
Çamlık'ta denk geldi bizim. Tam şöyle geçti Özge. Hızlıca kocaman.
Şey, Milli Park'takiler artık evcilleşmiş onlar. Kuşadası'nda iniyorlar aşağıya.
Kaçmıyorlar.
Kaçmıyorlar.
Hayvanlar yayılıyor.
Keçi sürüsü mü?
Keçi de göremiyorum. Çan sesi geliyor.
Aşağıda galiba.
Bir de sığır var ama sığır pek denk gelmiyor. Bir defa falan denk geldi bize. Keçi çok ama.
Keçi koyun varsa köpek de vardır. Hadi bak.
Köpek sorun değil ya. Buradaki köpekler aşağı inmiyorlar. Daha önce de denk geldik ya birkaç defa.
Bak D ormanı alalım.
Ama yine de elimizde bir sopa olsa fena olmazdı. <laughs>
Buradan akıyor bak şırıl şırıl.
Şuradan bir foto alalım.
Burası güneş görmediğinden biraz şey serin.
Serin. Mini gizli cennet. Ay.
Bizim Ankara Belediyesi yer buldu. Kiralayıcı veriyor. İstanbul'da yapar. Hem de 25 liraya.
Niye okulun ben ev arkadaşı bile bulduydum da annem yurt olsun dediydi.
Kesinlikle şey olacak. Kışın dişli ayakkabı olacak.
Hı hı.
Kaymayacak toprakta çok rahat.
Traktör tekeri gibi değil mi?
Tabii tabii. Sonra şey ayakkabıların kenarları taşlar sürttüğünde yırtılmayacak şekilde kenarlarında şerit olacak. En önemlisi hepsini de bıraktım. O ayakkabı asla su almaması gerekiyor.
Tabii.
Yani çok kötü oluyor.
Ayakkabı su aldı mı artık şifayı kapar.
Aynen. Ay. Nasılız? Mola verelim mi? Vermeyelim mi?
Şu kayalık yerde bir çay içebiliriz.
Kayalık neresi?
Bir oturduyduk yani.
Biz orada yemek yeriz diye düşündüydük.
Ne yemeğiyle yürü.
Tamam işte bir saat sonra o kayalığa varırız. Sen nereye gitmeyi planlıyorsun?
Daha dibe kadar gidelim. Aşağı dereye inelim.
Reyhan 10 kilometre Git git gari.
Ha, derenin içinde yiyelim yemeği diyorsunuz. Ha. Ne bileyim ben orada böyle zirveden doğayı seyrederek, ovayı seyrederek yeriz diye düşündüydüm.
Güzelmiş olabilir.
Evet, şimdi oraya oturunca manzarayı göreceksiniz zaten. Çok güzel bir manzarası var yani. Yukarıda kırmızı boyalı bir ev var.
Burada mı?
Şu daha yukarıda. Buradan gözüküyor da ağaçlardan gözükmüyor şimdi. Burası da akıyordu sürekli. Su kalmamış artık. Şu patikadan da çıkıyorlar herhalde. Baksana patika var.
Evet. Kuş gördüm uçuyor havada. Kartal mı?
Bakayım. Şahin olabilir. Şahin olabilir. Kartal olabilir. Atmaca olabilir. Evet.
Ne güzel süzülüyor. Av arayı av. Yukarıdan aşağıyı süzüyor şimdi ne var yiyecek diye.
Kartal değil herhalde. Biraz küçük gibi ama tabii bir mesafe.
Şahin ya da doğan olabilir.
Evet. Ben hiç onları ayıramıyorum. Atmaca nedir? Doğan nedir? Şahin nedir? Neden öyle verilir isim?
Büyüklüğüne göre, şeyine göre, gagasına göre değişiyor.
Evet.
Kerkenez var bir de, o daha küçük oluyor.
Hmm.
Bak doğa nasıl kendini yeniliyor. Hemen çam ağaçları çam diyorum. Çınar, çınar pardon.
Var mı?
Bunlar çınar. Su olduğu belli zaten. Bakın çınar zaten hep su olan yerde. Dünyanın çınarı çıkmış.
Evet.
Bunlar artık ilk kim büyürse diğerleri <laughs> elecek. Yukarıdaki çınarların tohumu dökülmüş herhalde buraya.
Tabii rüzgardan şunlardan falan geliyordur yani, serpiliyordur.
<laughs> Doğru.
Ha, yolun üstüne de alıyordur. Tabii gelip geçiyor diye buradan almıyor.
Şimdi elimde şöyle iki avuç şey var. Kiraz. Yarın onları yürürken dağıtacağım.
Çekirdeği mi?
Çekirdeği topladım.
Hmm.
Ondan sonra
Ormana mı? Buralara mı? Şey, gezdiğin yerlere.
gezdiğim yere atacağım yarın.
Şey, deli kiraz mı?
Yok yok. Bu akıllı kiraz.
Normal aşı kiraz yani.
Aşı kiraz. Sulakmış oralar. Sulaksa serpiştireceğim, geçeceğim oraya. Sonra çok güzel kayısı var elimde. Bir avuç kadar da kayısı çekirdeği var. Onları da dağıtacağım. Bundan sonra bütün kış yediğim meyve çekirdeklerini <laughs> dağıta dağıta dağıta.
Çöpe atmak yerine aslında tabii toprağa bırakmak daha iyi.
Tabii canım yani. O yerini yurdunu bir şekilde bulur. İşin garip tarafı toprakta çürümüyor çekirdek. Yani nemlenmiyordu.
Hı hı.
Zamanını bekliyor.
Evet.
Ne zaman zamanı uygunsa o zaman çıkıyor yani. <laughs> Nereden biliyor? Nasıl biliyor? <laughs> Nasıl algılıyor?
Ona göre yaratmış işte.
Evet. İyi yürüdük ya.
Evet. 3 kilometre yürüdük mü?
Şimdi şurada duralım. Ondan sonra manzaramızı. Vay. Şu yandan çıkış var mı? Buradan var mı bilmiyorum. Bir bakayım. Varmış herhalde. Evet.
Ah. Yani şimdi şurada kahvaltı yeri olmasında ne olsun? Çok güzel ya. Şimdi bu yamaçtan düşünsenize şu manzaranın karşısında oturuyorsunuz.
Hı hı. Plan dursun gene canım. Belki birkaç saat sonra bakarsın gerçekleşebilir yani.
Tabii canım, nasip kısmet işi bu işler. Yani şu biraz daha ileride oturacağız. Gelin. Geliyor, onlar biliyorlar burayı. Onlar evet, yaklaşık 4.34 kilometrelik bir yürüyüş. 1 saat 17 dakikadır yürüyoruz. Ve şu manzara. Evet. Evet, başlattım.
Ayarladın mı?
Ayarladım.
Kamera nerede şimdi? Şapkada mı?
Yok.
Ha, orada.
Aha. Her şeyimizi aldık herhalde, değil mi? Su hayattır.
Yaptıranların, gelmişlerin, geçmişlerin ruhuna değsin. Allah rahmet eylesin.
Öyle bir başladı ki cümleye. Ya.
Öyle mi?
Evet.
Ay.
Toprak verimli olunca.
Evet evet.
Beğenmeyiz değil mi? Elde ne varsa eksilme oluyor.
Evet.
Yamaç onun şöyle çevirmiş.
Yamaç onun teraslı bir yer. Bak güneş panelini gördün mü Reyhan? Yetiyor demek ki.
Ha, yetiyordur. İyi kötü şarj yapıyordur.
Hı.
İşte. Evet.
Elektriği üretirdir o.
Mis gibi.
Biz şimdi şu ağacın dibinden şuradaki su var. Suyun dibine ineceğiz.
Bir sürü motor var ya.
Evet. Gel.
4 tane mi 5 tane mi?
Gençler motorla gelmişler.
4.
Dur bakayım bir.
Evet. Geliyorum. Yola baktım, yola. Buradan gidebilir miyiz diye. Oradan karşıya geçip şu ağacın yanından yukarı çıkacağız. Gel yavaş yavaş gel. Taşlar oynayabilir, dikkat et. Özellikle o tür küçük taşlara dikkat et. Şuraya basarsan. İyi.
Çık bakalım.
Hadi gel. Ay. Evet. Aa.
Niye uzun yolu seçtiniz?
Buradan geldik biz.
E şu patikadan gitsenize daha kısa. Tabii canım. Aa, rica ederim. Gelin. Yormayın kendinizi. <laughs>
O zaman nehirlerle geldiğimizde böyle başka bir yere gittik biz.
İşte o yukarıdaki gittiğimiz patikaydı da. Reyhan Hanım bir an güvenemedi.
Ama gitsek dere akmıyormuş ki.
Evet, dere akmıyormuş. İyi oldu.
Öyle bizi uyarması iyi oldu çocuğun. O adam mıydı acaba?
Evet, bu adamdı. Ama ne diyor adam? Hiç kesilmemişti diyor bu zamana kadar.